Silivri'de bu hafta neler olmuş? Hadi gelin hep birlikte bakalım. Okulların ilk gününde zabıta ekiplerimiz öğrencilerin güvenliği için yaya geçitlerinde görev aldı. Başkanımız Bora Balcıoğlu 2024-2025 eğitim öğretim yılı başlaması nedeniyle okullarımızda öğrenciler ve öğretmenlerle buluştu. Başkanımız Bora Balcıoğlu'nun Silivri'de hiçbir çocuk aç kalmayacak diyerek başlattığı kahvaltı desteği projesinde ilk dağıtımlar tamamlandı. Çocuklarımız artık güne sağlıklı bir başlangıç yapacak. Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz ilçemizin dört bir yanında yol bakım, kaldırım düzenlemeleri ve yağmur suyu hat imalatlarıyla aralıksız çalışmaya devam ediyor. Başkanımız Bora Balcıoğlu, İmece Sokak, Özgecan Aslan Sokak, Zeki Çevik Cami Yanı, Yunus Ali Taşkın Sokak ve 7048 Sokak'ta yapımı süren parkları yerinde inceledi. Belediye Başkanımız Sayın Bora Balcıoğlu, Mevlid Kandili vesilesiyle personellerimizle bir araya geldi. Silivri, Rizeliler ve Karadenizler Hamsi Şenliği renkli görüntülere sahne oldu. Sahneye çıkan Resul Dindar, Silivri'de Karadeniz rüzgarı estirdi. Temizlik İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz ilçemizin dört bir yanında konteyner ve meydan yıkama çalışmalarıyla Silivri'mizi pırıl pırıl yapmaya devam ediyor. Temiz bir Silivri için durmadan çalışıyoruz. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere. Herkese harika bir hafta dileriz.